Evet, son zamanlarda Hugola'nın kanalının kapanma olayını biliyorsun. Evet, Hugola'nın kanalı niye kapandı, neden kapandı? Buna dair hiçbir şey yok abi. Gerçekten buna dair hiçbir şey yok. Hani B T K buna dair hiçbir açıklama yapmadı. Yani şu anda baksanız eğer benim bu videoyu çektiğim tarihte baksanız hiçbir şey bulamazsınız. Yani size öyle söyleyeyim. Bir de yani bu kanal kapatma olayı nedir? Bak sadece Türkiye'de erişim engeli getirdi. Onun dışında D N S açıp hani Hugola'nın bir videosunu aratabiliyorsunuz. Yani bu da ortadayken yani şimdi ayrıca adamın kanalını D N S açıp şey bir videosunu aratırsanız eğer ki yani tabi onun için de D N S açmanız lazım. D N S veya V P N fark etmez zaten, ikisi de hemen hemen aynı şey ama dediğim gibi zaten son D N S videomda anlatmıştım zaten size, hani kısaca özet geçmiştim. O videoyu da kartlara koyacağım. Abi adam hiçbir şey yap bak sadece bir videosundan dolayı sadece bir videosundan dolayı adamın kanalı kapatıldı ve şu an kanalına giremiyorum. Sa- sadece vid- kanalına giremiyorum. Onun dışında sadece videoları var abi. Sadece videolarını arat bulabiliyorum. Onun dışında kanalına hiçbir şekilde erişim yok. Haberiniz olsun yani. Hani onun için de D N S açıp girmeniz lazım. Ya bir de anlamıyorum yani devletin niye böyle bir şey yaptığını anladın mı? Niye kapatıyorsun? Abi şimdi bu adamın kanalını kapattın sen. Niye? Bunun hakkında açıklama bile yapmadılar. Belki de adama hiçbir şey söylemediler ama ona rağmen adamın kanalı kapatıldı ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz ya? Bunu hiç sorguladınız mı siz abi? Biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Ya bir de anlamadığım şey şu. Abi bu adam geliyor, tamam mı? Böyle bir Roblox videosu çekiyor. Abi bu adam hani Roblox'a nasıl girebileceğini, D N S'i nasıl indirebilirsin, nasıl şey yapabilirsin. Ya bunlardan bile hiçbir şey olmuyor ki. Abi kaç tane D N S ile nasıl Roblox'a girilebilir ya da V P N'le nasıl Roblox'a girilebilir videosu var ya. Çok fazla var abi, çok fazla. Ben bile yaptım. Yani ben bile yaptım. Ben yap yani hani benim yaptığımdan söylüyorum, anladın mı? Ben bile yaptım ya. Ama bu adam sırf ünlü olduğu için ve devleti eleştirdiği için hapse girdi. Hani pardon, hapis diyorum ya. Çok alışmışım böyle hapis ya, hapis konularına. Kanalına ele, erişim engeli getirildi Türkiye'de. Ya böyle bir şey olabilir mi zaten? Bu adamın izleyici kitlesinin çoğu zaten Türk. Ve sen yani bak bu arada e, videolarını aratınca çıkmasının yani kanalını aratmana yani yani D N S açmana bile gerek yok abi. Adamın bir videosunu aratsan zaten adamın kanalı çıkıyor. Yani tam olarak Türkiye'ye erişim engeli ama yani eğer bildiğiniz bir videosu varsa ne <laughs> Ya da olur da karşınıza çıkarsa falan. Yani kısaca Türkiye'de erişim engeline getirildi ve en kısa zamanda umarım açılır. Ve asla tepkisiz kalmayacağız abi. Böyle bir duruma asla tepkisiz kalmayacağız. Çünkü Hugola'nın başına gelen bir gün başka bir içerik üreticisine, bir gün başka bir içerik üreticisine, bir gün başka bir iletişim, içerik üreticisine gelir ve biz asla sessiz kalmayacağız lan. Var mı oğlum böyle dünya? Ya ben gerçekten ben böyle adalet sistemine tüküreyim ya. A- abi adama hiçbir şey söylememişler var ya, hiç de açıklama da yapmadılar. Hiç böyle bir şey demediler. Bir anda tak erişim engeli. Ya böyle bir dünya var mı abi? Böyle bir dünya olamaz, olmaması da gerekiyor. Neyse, umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bu konu hakkında ufak ve kısa bir şekilde konuşmaya çalıştım. Yani bu gerçekten berbat bir olay. Yani benim gözümde bu gerçekten berbat bir olay abi. En kısa zamanda bu olayın çözülmesi lazım. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve umarım Hugola kanalın açılır dostum. Ve neyse Hugola, umarım kanalın açılır en kısa zamanda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve kendinize çok çok iyi bakın ve böyle bir şeyin hiçbir masum içerik üreticisine üreticisinin başına gelmemesini umut ediyorum artık.